Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta canavar yapmayı göstereceğim. İlk olarak şimdi kardan adamımızı yapalım. Böyle kar alıyoruz. Kar bloğumuzu koyalım. Bal kabağı.
Burada sıçrarak da
Tamam. Bunu koyalım. Bunu üst üste koyup bunu koyduğumuz zaman oluşuyor direkt. Bu kardan adam bir şeye zarar vermez. Ama yağmur yağdığı zaman ölür. Zombilere saldırır. Şimdi demir alalım. Demir bloğunu alıyoruz. Tamam. Şimdi şu şekilde koyuyoruz. Bunun kolları da olacak. Evet. Pardon. Bunu da koyalım. Evet, tamam, bu da hazır. Ve son ve en tehlikesi diyorum. Şimdi ruh kumunu alıyoruz. Şimdi dekorasyon. Wither iskelet kafası yazıyor. Onu alıyoruz. Evet, bu da tamam. Şimdi arkadaşlar bu diğerlerine göre çok daha tehlikeli. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Ruh kumlarını böyle koyuyoruz. Aynı demir adamda olduğu gibi. İskelet kafasını koyduk, koyduk, koyduk ve oluştu. Gördüğünüz gibi bu. Biraz sonra her şeyi patlatacak. Gördüğünüz gibi savaş yapıyor ve kardan adam ve demir adam da buna saldırıyor. Şimdi patlama süresi var yukarıda gördüğünüz gibi pembe. Şimdi büyük ihtimalle patlayacak. Evet, patladı. Ve ölmüyor kolay kolay. Eğer siz bulaşırsanız size de saldırır. Dur bakalım. Yok, size saldırmıyormuş, pardon. Ama gördüğünüz gibi her şeye zarar veriyor. İnekleri öldürüyor. Her şeyi öldürüyor yani. Ben bu canavarı yapmanızı çok tavsiye etmem. Tamamen zarar. Evet. Benden bugünlük bu kadar. İyi akşamlar diliyorum.